Toy Gençlik Derneği, Ekip Yolu. Kol ve bacakları pembe renkli daire şeklindeki kafasından çıkan gülümseyen ifadeli kolaylaştırıcı siyah ekranın ortasına geldi.
Ekip Yolu. Eğitim başlangıçlarında katılımcılar arasındaki iletişimi geliştirmek ve grup dinamiğini artırmak amacıyla kullanılabilir.
Yazılar beyaz renkli. Aynı şekilde dördü mavi, dördü bordo, 8 katılımcı yenilenen siyah ekranda belirdi.
Süre 45 dakika.
Tepeden bakılan katılımcıların yanında 45 dakikayı gösteren bir dijital kronometre var.
Kişi sayısı 8-24 arası.
Solda dağınık düzende duran katılımcılarla kolaylaştırıcı arasında 36 küçük kareye bölünmüş büyük bir kare var.
Katılımcılardan yere çizilmiş 6'ya 6 kareden oluşan şeklin arkasına geçmeleri istenir. Kolaylaştırıcı şeklin diğer tarafında durmaktadır ve elinde bir kağıt vardır. Oyunda amaç, katılımcıların önündeki herhangi bir kareden başlayıp kolaylaştırıcının önündeki herhangi bir karede biten yolu bulmak ve hep birlikte tamamlamaktır. Yol sabittir ve değişmez.
Katılımcının elindeki kağıda odaklanıldı. Sağdan ikinci kareden başlayan yol haritasında yeşil ok işaretleri var.
Kolaylaştırıcının elindeki kağıtta önceden hazırlanmış harita bulunur. Kolaylaştırıcı, katılımcılara yola çıkan veya bitiren kişinin sırtının diğer katılımcılara dönük olacağını ve oyun başladıktan sonra hiçbir şekilde konuşamayacaklarını söyler. Katılımcılar ağızları veya vücutlarıyla ses çıkarabilir fakat hiçbir şekilde konuşamazlar. Katılımcılara strateji oluşturmaları için belli bir süre tanınır.
Katılımcılar birbirlerine döndüler, kolaylaştırıcı elindeki haritayla onlara dönük duruyor.
Oyun başlar ve ilk katılımcı şansını dener. Yanlış yapan oyuncu sıranın en arkasına geçer ve bir sonraki katılımcı şansını dener. Oyun sırasında kolaylaştırıcı doğru veya yanlış dışında konuşmaz, sorulara cevap vermez ve yönergeye ek yapmaz. Doğru seçim yapan katılımcı bir sonraki kare için şansını dener. O da yanıldıktan sonra sıranın sonuna geçer.
İki katılımcı ilk iki adımdan sonra hata yapınca sıranın sonuna geçtiler.
Bir süre sonra katılımcılar yolun belli kısımlarını öğrenir ve dilerlerse belirledikleri strateji çerçevesinde diğer katılımcılardan yardım alırlar.
Karelerde ilerleyen çalışan katılımcının yanında işaret parmağıyla yön gösteren bir el sembolü belirdi. Gerideki katılımcıların yanlarında da alkışlama hareketi yapan el çizimleri beliriyor. Katılımcı doğru hamle yaptığında kolaylaştırıcının başındaki konuşma balonunda tik işareti, yanlış hamle yaptığında çarpı işareti beliriyor. Siyah zeminde bir süre sonra yazdı.
Son katılımcı da yolu bitirdikten sonra oyun sona erer.
Kolaylaştırıcının önünde çember olan katılımcıların başında alkış yapan bir el çizimi belirdi. Kolaylaştırıcı siyah zeminde.
Kolaylaştırıcıya notlar.
Yazılar yanında beliriyor.
Oyun tüm katılımcılar yolu bitirdiğinde sona erer. Herhangi bir katılımcı yolu bitirdikten sonra sıradaki katılımcıya tarif etmemesi için yola sırtı dönük bekler.
Kaç katılımcı yolu bitirirse bitirsin, arkalarından gelen bir katılımcı yolda hata yaparsa, başarılı şekilde yolu bitiren katılımcılar dahil herkes başlangıç noktasına döner. Toy Gençlik Derneği Sabancı Vakfı Hibe Programı ile desteklenmiştir.
Beyaz zemindeki yazıların yanında derneğin petrol mavisi renkli koi balığı çizimli logosu var. Engelli erişimi www.sebeder.org.